Kedicikler de buradaymış. Konuşabilir miyim seninle? Ay kuyruğuyla oynuyorum, çok tatlı. <laughs> Bırak diyor beni diyor. Seni diyor. Pati atabiliyor muyum? Ne güzel oynaşıyorlar, birbirlerini yalıyorlar. Ay çok kedi. Hayvanları çok çok sevin. Biz hayvanları çok seviyoruz. Tırtıl olsun mu bunları?
Evet.
Benim adım Tırtıl. Ne yapacağım, buradan atlayacağım mı aşağı? Yo. Çok büyük. Ya.
Baba.
Şuraya atlayabiliyor muyum? Aa, hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir tuş işe yaramıyor. O zaman demek ki uyuyacağım herhalde. Ay hepsi uyudu. Ya. Ben size sinematik açılar da yapayım böyle bakın. Uyudular. Yağmur yağmış. Bunlar da sığınacak bir yer bulmuşlar kendilerine. Ve işte bizim Tırtıl. Fırtınalı bir akşamın sabahında yavaş yavaş gözlerini açacaktı. Bir kelebek geldi. Kulağının üstüne kondu. Kulağını kıpırdat. Yap, kediler öyle yapar. Yes. <laughs> Ben yapmadım ama kendi yaptı. Ne ki o?
Bak bak.
Ne acaba o? Kulağıma ne kondu sence? Miyav. Bir bakayım neymiş o? Arkadaşlar uyanın ya, uyanın, sabah oldu.
Hı?
Siyah nerede?
Çağır.
Aa evet, siyah. Aa üç, üç tane siyah yok evet. Hepsi çok tatlı ama ya. Neredesin siyah? Aşağı mı atladı yoksa? <gasps> Gitti. O da gitti. Sıra bizde, biz de gittik güle güle. Aa sesler çok güzel geliyor kulağıma.
Gitti.
Surların içi bölümün adı. Bu arada sizlerden süper ötesi bir beğeni bekliyoruz. Yorum yazmayı unutmayın. Bilmeyenler için oğlum Egemen Kaan'la beraber Sese Gel Çocuk kanalımız var. Mutlaka girin, abone olmayı unutmayın. Orada da üç milyon abone olduk biz biliyorsunuz. Zaten aranızda abone olanlar var, cansınız. Sizi seviyoruz. Bakalım bizim Tırtıl ne yapacak? Şimdi oynayacağız galiba oyunu. Bakayım. Gelin ha. Bakayım. Evet, bu benim bak. Çığırdım. <laughs> Nereye gideyim?
Ben oynayabilir miyim?
Buraya mı gideyim? Tamam oynayacak. Buraya mı gideyim? Kendi kuyruğumu kovalıyorum şu anda. Ee, bir anda kafam karıştı. Aa. Bu tuşa basınca sürekli miyavlıyorum. Tamam dur. Bir dakika. Bir şey yapacağım. Şu. Onlar da cevap veriyor bana. Bak şimdi. Bak.
Kedisi.
Tamam, başka bir şey yapamıyorum şimdi. Al bakayım. Merhaba, merhaba, merhaba. Ben biraz delirdim de kudurdum da. <laughs> Çok güzelmiş ama ya. X. Evet.
Dedi.
Ya kediyiz ya, her yere zıplayabiliyor olmamız lazım. Tırmanabiliyor muyuz? Buradan zıplayabiliyoruz. Oo, çift zıplama mı? Orada ağaç vardı, onu kaçırdın. Ağacı tırmanabiliriz belki. Arkanda, arkanda, arkanda. Orada. Bak bak şimdi ne yapıyor?
Dede geldi.
Tırnak mı açıyor yoksa? Ben olsam tırnak açarım orada. Oğlum bir kamerayı ayarla şunu. <laughs>
Ne, ne iki?
Evet, tırmanıyormuşuz. Bak tırmık tırmık yaptık onları. Evdeki kediler de genelde koltuklara tırmanarlar.
O tırnaklarımızı da açtık. Dur diyor, dur. Tamam durabilirsin oğlum. Yeter. Tırmık tırmık ettin ağaçta. Devam ediyoruz yolumuza.
Hani dede?
Ha, su içelim de. İçelim mi biraz su? Yay! Bana bir dakika ver be. Ben biraz kamera açılarını sen onları çok şey yapamadığım için şöyle güzel görelim ya. Miyavlayabiliyor muyum su içerken? <laughs> Bak. Aa, buradan geliyor ses. Bak. Tamam dur yeter. Çok su içtim ya, midem su doldu. Beni izleyin sevgili arkadaşlarım. Tam yol ileri. Koşabiliyor muyum? Yay!
Neyle koşuyorsun?
Koşabiliyorum. Buradan R iki.
Neyle koşuyorsun?
Zıpılda. Başka neler yapabiliyorum etrafta bakayım. Bunlara çıkabiliyor olmam lazım. Ee, neredesiniz? Nereye gittiniz? Aa, nerede geziyorlar? Ben de orada gezmek istiyorum. Ay, şuna bak. Çekil yanımdan. Çekil. Koşmak istiyorum. Çekil. <laughs> Hızlı git. Hızlı gidemedim. Basılı tut, sıralı zıpla. Ha. Basılı tutunca şöyle basılı tutarsak hobeley, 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 hobeley. Sürekli basmama gerek yok. Basılı tutunca oluyor zaten. Tamam. Koş bakayım.
Ben oynayabilir miyim?
Azıcık ben birazcık gideyim sonra sana vereceğim oğlum. Biraz öğrenelim de.
Gel buraya girme. Miyav.
Mırra, mırra, mırra. Hani bizim tırtıl gibi mi ya? Mırra, mırra.
Evet.
Hop. Kedi olunca her yere o kadar rahatlıkla korkmadan atlıyorum ki. Ha? Ay çok tehlikeli o yalnız. Sakın ha. Sakın. Sakın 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 ha. Korktu. Atlayamayacağım sandı. Atladı. Hayır hayır. No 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 no. No, düşme sakın. Miyavlar yardım edin bize. Tırnakla bir şeye basmam lazım. No. Ah. Ay. Kedicik tırtıl. Kalk tırtıl. Kalk kalk kalk. Oğlum. Yardım istiyoruz.
Çocuk orada nerede?
Ha. Var mı kedicik başka? Nereye düştük oğlum biz?
Olamaz ya. İsrail'in şeyi.
Ay etraftan kedi. Bu benim sesim mi? Yok. Aa korkmuşuz. Farkında mısın?
Şekerleri gibi.
Miyav.
Ne şekerleri burada?
Oradan ses geliyor. Dur dur oradan. Tamam al oyna bakayım. Oradan ses geliyor bir yerden. Yukarıdaki arkadaşlarımız bize bağırıyor bence.
Bu koş. Yok.
Ay ne kadar değişik oldu şu anda şeyler, görüntüler.
L iki. L ikili mi?
Oğlum yukarı...
Koşamıyoruz şu an.
Evet koşamıyoruz çok. Ay yaralıyız. Ne oldu? Bir şey oldu bize. Aa elektronik.
Tam O'ya bastığım zaman o açıldı.
Elektronik bir şeyler var. What? Allah Allah. Kapı açılıyor. O ne?
Ne çekirdek ne kadar olsun? yirmi yeter mi? Hı. yirmi yeter mi?
Ne kadar verdi sana? yirmi beş liraya getir o zaman. Bir tane Sprite getir, bir tane kola getir, bir tane de getir.
Yes. Olabilir.
Yine mi diyor?
Ne dedi?
Kola İsrail malı dedi getireceğim.
Ha. Hı.
Ne babam ne ne?
yirmi. yirmi yer misin?
Şekeri ver yahu.
Vereyim mi? yirmi.
Anahtarını ver. Yok tamam ver.
yirmi yer misin? yirmi çekirdek.
Çekirdek bir tane bir tane bir. Yirmi çocuklara jelibon getir.
Ne kadarlı? Ne kadarlı?
Yirmi yirmi. Annem seni biraz geri vermem lazım. Gel. Heh. Bak bak geberecek. Allah al. Ama elini besliyorsa pazara gitti. Ne yapayım dur oğlum. Hadi.
Oh.
Bu parayı satın mı alıyor adam? Ne yapıyor?
Anlıyor herhalde. Merhaba. Merhaba. Benim adım Tırtıl. Ee, eğer beni duyuyorsanız kafa sallayın. Ee, e, benim söylediklerimi anlıyor musunuz?
Azar.
Beni seviyor musunuz? Ha, ben de sizi seviyorum. <laughs> Çok güzelmiş ya. Ee,
Kamera yapma.
nereye atlayabilirim? Yok, atlamıyorum. Hayır, aşağı atlıyorum.
Oo.
Tamam. Peki. Böyle terk edilmiş bir dünyadayız şu anda sanki. Terk...
Tırtıl'ı getireyim mi?
What?
Ya bu arada biz e, size çaktırmadık tabii videolarımızda ama yaklaşık bir aydır hep böyle taşınma ayak üstüydük ve sonunda taşındık fakat evi tam yerleştiremedik. O yüzden bazı şeylerimiz böyle biraz eski arka planımız yaptık. Yani yapmaya çalıştık. Green screen'i zaten yeşil perdeyi iptal ettik. Ama yavaş yavaş artık toparlanıyoruz. Bunlar yeni yeni, yeni evimizdeki yeni videolarımız. Oğlum bu ne?
Robot.
Robot.
Evet.
Miyav. Miyav. Aa bu bitmiş bu. O robot gitmiş oğlum, bozulmuş o robot. Aa ses duydum. What? O taraf.
Help diyor.
Aa yardım istiyor birisi. Aa oğlum bunlar zehirli yerler. Dur bakayım. Sıralı zıpla yaptım. Ee, düşersem ne olur ki? Ama düşmeyeyim ben yine de. Hop. Hop. Hop birisi yardım istiyordu. Buradan buraya atladım. Buradan tam karşıya geçebilirim. Help yazıyordu. Help. Miyav. Ben buradayım.
Bir de bir de help şeyini ilk follow me.
Kimse... Aa follow me diyor. Beni takip et. O kameradan biri bizi izleyip bizi yönlendiriyor gibi geldi bana. Zıplayamıyor muyum diyor.
Oradan atla, oradan atla.
Emin misin? Ama follow me diyordu. Aa burası tamam.
İşte oraya gösteriyor.
Aa burada bir şey çıktı.
Düştü ya. Oğlum ne zaman geldi sabah.
Aa kova aldım. Neden?
Herhalde dolduracaksın.
Bırak. Kovayı şundan mı dolduracağım acaba? Bakayım. Su mu dolduracağım ben kovaya acaba?
Tam yerine koyamadım.
Neden ama işte sonuçta akıyor su.
Biraz yaparız ya. Dünya kadar yapıyor.
Dur ben, ben
Tamam sen dene bakayım. Bak tamam. Bak tamam. Sanki benden daha iyi oynayacak. Evet nereye koyacağız oğlum? Aa pardon. Belli yere akıyormuş ya. Ha, aferin. Aferin. Kuyruğunla dünyayı.
<laughs> Ya kediler de böyle şeyler yapmıyor.
<laughs> Doğru söylüyorsun aynen. Kediler aynı böyle işte. Kuyruğuyla, totosuyla, kafasıyla, eliyle, patisiyle her yeri delik.
<laughs> Ya.
Bazı eşyaları demek ki <laughs> ohohoho, demek ki tutulabilecek bazı eşyaları alabiliyoruz. Peki oradan oraya çıkma amacın neydi senin?
Gel gel. Bir şey olmaz, sonra değiştiririz.
What? Ama aşağılara baktın mı sen? Ya o kadar hızlı geliyorsun ki hiç etrafa bakman yok.
Sana ben üstüne git, sana battaniye üstüne örteyim.
Tamam neyse boş ver boş ver devam et. Ha bunu atacağız oraya, durduracağız onu. Yeah! Su doldur, biz su doldurmaya çalıştık iki saat ya. Evet yeni bir kayıt daha.
Yemekte ne yaptın?
Ha aşağı iniyormuş ya.
Lahmacun yedi.
Ne bana zarar veriyor.
Ay işte bu kedi.
Zararı yoktur.
Tabii miyavla miyavla. Miyav. Miyavlasana.
Lahmacun var.
Sen de miyavla.
Lahmacun acı.
Bırak. Bırak.
Ay bir de yalan söyleme.
Yemin ederim acı, ben diyemedim.
İndir hepsini indir aşağı. Ama belki de bunları bir yere indirecek.
Sen acı istemiyorsan nasıl acı yiyorsun?
Değil mi? Bir hedef hedef vardır.
Çok acı. Ne, ne var yani başka?
Hop.
Ha,
Pain.
P yazıyor.
Başka, valla başka bir şey yok.
İndir hepsini indir bakayım.
Anacım ya.
Ama bir yere düşmüyorlar. Aşağı düşüyorlar.
Canım da sana ne istiyor?
Yolumuzu açmış olduk. Buradan o
Valla Sara da yok.
Kim?
Sıra Emir de yok, Sıraç da yok.
Alo.
Yoksa Sıraç'a söylerdim getirirdi bir tane. Ne?
Nereye gidiyor?
Sen gidip getirebilirsen kendine kalsan git.